Andre! Aptal! Aziz, bu senin meselen değil. Benim meselem.
Geberteceğim seni pis Türk.
Artık gitmeyeceğim ben atölyeye.
Ne demek gitmeyeceğim?
Verdikleri yevmiyeyle yarım bayat somun alınmıyor baba.
Oraya gitmeyeceksin de nereye gideceksin? Antakya'da başka hala dokunacak yer mi var? Ölelim mi acımızdan?
Zaten açız. Ya ne? Oraya bir tek geçen haftalardan kalan yevmiyemi almaya giderim. Daha da halı malı dokunmam.
Ulan sen kimsin? Sen kimsin de düzene baş kaldıracaksın ha?
Sen çalış o zaman.
Yüzüme vuruyor değil mi? Sakat kolumla çalışamayacağımı biliyor. Dikenini batırıyor. Hor görüyor.
Bundan değil. Fransız gavuruna köle olmayacağım ben.
Senden başka şikayeti olan yok. Haftalık yevmiyesini kesin bu asilik için.
Emeğimi size yar etmem. Emeğimi size yar etmem.
Dur! Kesin! Bırak! At şunu dışarı!
Bırak!
At!
Bırak!
Sen bir daha Payidarların mahallesinden geçmeyeceksin.
Sen kul hakkı yiyorsun Galip Bey! Kul hakkı yiyorsun!
At!
Ne yapacağız ulan? Ne yapacağız?
Bana bak Veysi, borcunu bugün ödeyeceksin.
Hala dikiliyorsun karşımda ulan. Şerefsiz!
Sus köpek! Bunca paran yiyordu da. Ne demek kumarhanedin lan? He? Evini alacağım lan borcuna karşı. Evimi vermem. Alacağım.
Namussuz baysız ne yaparız biz?
Bırak! Bırak adamı öldürek! Baba! Baba! Baba iyi misin baba? Baba! Baba!
Ya da kızını ver. Güzelmiş daha.
Beni ona vermeyeceksin değil mi? Vermeyeceksin değil mi?
Al götür.
Bırak, dokunma bana! Bırak!
Buraya!
Bırak! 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 Baba! Baba! Baba!
Gel buraya! Veysi!
Bırak!
Veysi! Veysi gel!
Bırak!
Veysi!
Bırak!
Veysi! Al şunu! Bağla! Bağla ellerini!
Bırak! Bırak! Bırak dedim!
Bağla, bağla ellerini bağla!
İnsan kapısındaki yavru köpeği bile böyle vermez. Kızınım ben senin kızın.
Al götür hadi.
Sana bir daha baba demeyeceğim. Benim babam yok. Eve gideceğime ölürüm dahi.
Hani Mehmet'in?
Benim adım Efnan.
Efnan mı? Demek Mehmet.
Efnan benim adım. Cennetteki güzel gözlü kız demek.
Deli misin sen? Neden atlıyorsun? İkimizi birden öldürecektin.
Ben kendim öleyim diye atlıyorum. Sen ne demeye atlıyorsun arkamdan?
Doğru, bana ne? Kimden kaçıyordun sen?
Babamdan. Ve beni evlendireceği adamdan.
Evlenmek istemiyor musun?
İstiyorum. İstiyorum da onunla değil.
Ne yapacaksın peki?
Ben bakarım başımın çaresine.
Hadi gel. Atla.
Ben gideyim.
Sebep?
Sana yük olmak istemiyorum. Senin derdin başını aşmış. Her şey için sağ ol. Kal sağlıcakla.
Burada kal.
Nasıl?
Gidecek yerin yoktu hani. Baban arıyor her yerde seni. Burada kal.
Ne yapacağım ki ben burada?
Ne bileyim. Çiftlik işleri yaparsın, yemek pişirirsin. Yaparsın işte bir şeyler.
Ben çok güçlüyüm he. Çok iyi iş de yaparım. Güzel yemek de yaparım. Yeter ki erzak olsun, hiç de yorulmam ben.
İşe alındın zaten ama para veremem. Kalacak yer ve yemek sadece.
Olsun olsun, kabulüm.
Aziz çok üzülmüştür. Ya Aziz'in neye üzüldüğü, neye sevindiği, neye kızdığı bellidir. Tuhaf bir Ademoğlu. <laughs> Kız bana bak. Sen ne öyle Aziz Aziz Aziz? Ha? Aziz Bey diyeceğim. Bana bak. Öyle pembe beyaz tenine güvenip Aziz Bey'e yamanacağını sanıyorsan yanılıyorsun.
Yok, olur mu öyle şey?
Bak ayağını denk al. Bak bu beyler senin gibisine bakmazlar. Sen hizmetçisin. Unutma bunu, tamam mı?
Yok, ben ondan demedim.
Buraya ne oldu böyle? Sen mi yaptın?
Ya hiç olur mu öyle şey Aziz Bey ya? Yapabilir mi ya? Baksana cılız ufacık bir şey. Bak bunu da aşağıdan getirttik, yıkadık, ettik, yamadık yani. Ben yamadım bak. Taş gibi taş, taş, taş. Ah! Allah!
Aziz Bey.
Toplu saç sevmem. Bundan sonra böyle dolaş.
Tamam Aziz Bey.
Korkma, korkma, vermeyeceğiz biz seni. Korkma.
Bulamayacağım.
Allah'ım ne olur yardım et Aziz gelsin Allah'ım ne olur.
Ama sen daha Sıtkı'yı tanımadın. Ama ben sana kendimi tanıtacağım, bekle. Açın! Aç şu kapıyı, daha fazla dellendirme bizi.
Defolun gidin. Defolun. Defolun Aziz Payidar'ın evi burası, defolun gidin.
Açın lan şu kapıyı.
Az.
Gel bitmedi. Öldüreceğim seni.
Bırak istemiyorum seni.
Seni öldüreceğim.
Bırak! Bırak!